Selamünaleyküm. Az önceki videomda, bir önceki videomda sar dokuz silahımızı kaplama yapmıştık. Kaplamadan sonra en çok sorulan sorulardan bir tanesi silaha zarar veriyor mu? Kaplama atışı engelliyor mu silaha? Zarar veriyor, veriyor mu diye soruyorlar. Hiçbir ustayı ne kötülüyoruz ne e, iyi bir şey söylüyoruz. Silaha kesinlikle zararı yok. Hatta faydası bile var. Gördünüz, gayet şık bir tasarımı var. Yine gösterelim. Nişan hattını oluşturuyoruz. Bu mermiden kaynaklı yalnız. Silahın kabahati yok. Devam. Çünkü kızağı oturtturmadı. İsmi lazım değil, bir mermi markası var. Evet. Dediğim gibi. O markanın ismini vermeyeceğiz haliyle, mermiden kaynaklı bir sıkıntı oldu. Onun dışında atışlar bu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.